Cehenneme girmeden cennete gidecek kimse yok. Yani cehennemi Hazreti Adem de görecek, Hazreti İbrahim de görecek, Hazreti Musa da görecek, Hazreti İsa da görecek, Hazreti Muhammed Mustafa da görecek aleyhissalatü vesselam ve bütün insanlar. Cehennemi görmeyen, cehennemden geçmeyen kimse olmayacak. Cennete gitmek için cehennemden geçmek şart. Cennetin öncesindeki Sırat Köprüsü'nün altıdır cehennem. Ama Sırat Köprüsü'nü sürünerek geçenler olacak. Yürüyerek geçenler olacak. Koşarak geçenler olacak. Uçarak geçenler olacak. Şimşek gibi, bir ışık gibi geçenler olacak. Ama orayı geçemeyip köprü 3000 yıllık yol. Hadisi şerif sordu hanım kız cehennemle ilgili. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Sırat Köprüsü 3000 yıllık yoldur. 1000 yıl yokuş, 1000 yıl düz, 1000 yıl iniş. Biz tesbih çekerken, şimdi camilerde millet tesbih mesbihi terk etti. Biz niye Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbihler niye çekeriz biliyor musunuz? Bunlar şart değil. Ama bunlar duadır. Bunlar yakarıştır. 3000 yıllık yolu Peygamberimiz ümmetine kolay olsun diye 33 defa Sübhanallah deriz. Yokuş çıkarken Allah'tan yardım istiyoruz biz. Sübhanallah, Sübhanallah, noksansız olan sensin ya Rabbi. Sende hiçbir noksan yok. Bende çok kir var, günah var. Bende çok kötülük var. Sende her şey ya Rabbi. Sübhanallah diyeceğiz. Yokuşu çıkınca insan ne der? Elhamdülillah der. Düz giderken elhamdülillah, elhamdülillah. Yokuştan kurtardık ya. Elhamdülillah. Aşağıda cehennemi görüyor insanlar. Peygamberler de görecek. Aklını oynatanlar olacak. Cehennemi görünce bayılıp Sırat Köprüsü'nden aşağı düşüp cehenneme düşenler olacak. Korkunç bir manzara. Değerli kardeşlerim, elhamdülillah diyeceğiz düz giderken. Sonra aşağı doğru inerken, hani böyle bir yer fethedilince, insanlar istediğini elde edince, hani şu Ertuğrul filminde filan bile zafer kazanınca ne diye bağırıyorlar?
Allahu Ekber diyorlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yani zorluk bitti. Yokuş aşağı iniyoruz artık. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek ineriz. Namazlardaki tesbihat neymiş? Sırat köprüsünden kolay geçmek için Allah'a yakarıştır. Herkes cehenneme girecek. Ama kimi cehenneme azap için girecek, kimi cehennemi ibretini görüp cennetin nimetinin büyüklüğünü anlamak için girecek.